Biz çiftçi olarak pancar söktürüyor. Traktörümüz söküyor. Ee, pancarımızı silo yapıyoruz. Mesela on gündür şu anda yatan pancar var. Artık kamyonlar orada. E, boş. Yani bunlar yüklenip de bir anda çekilmiyor. Çekildiği zaman da biz çiftçi olarak yüklediğimiz zaman makineyle de burada tonajlarımız ister istemez aşağıda gelir, fazla da gelebilir. Bizim elimizde kantarımız yok. Göz kararı yüklüyor. Bu sefer ne yapıyor? Kamyoncular bizi arıyor. Abi yolda kaldık. Trafikler önümüze geçiyor. Yani günah on beş bin lira bir ceza yazmak. Bu adamın geliri ne? Her şey pahalandı. Pancarda fiyat yok, nakliyede fiyat yok. Giden seneki nakliyeden düştü. E pancar ne verdiniz? Şeker oranı on üç. Kardeşim şeker oranı on üç olur mu? Sen bana ne zam verdin? Verdiğin zamdan şu anda ben bin beş yüz lira da alamıyorum. on üç gelmedi. Fireler istediği şekil. Mesela giden sene de yükledim. Ve aynı silodan on üç geliyor ya. Bir bakıyorum on yedi on sekiz. Çocuğumun adına gönderdim on beş. Yani burada kamyoncular olsun, çiftçiler olsun biraz yardımcı olması lazım. Çünkü bu kamyoncular buradan geliyor, yüklüyor. Zor şartlarda aç susuz. Ondan sonra yola çıkıyorlar. Önüne e, üç ton fazla, iki ton fazla. Kardeşim bu tartı yok. Tarlada yüklenen. Bu adamlar ekmek davası için geliyor. Kendileri de bizim gibi çiftçi. Yani böyle nakliyede on beş milyon lira bir ceza çok bir para. Yazık yani. Yani burada adama kasten yapıyor gibi yani. Çiftçiyi pancar ekmesin, çekmeyin diye yapıyorlar. Zaten bunu da bırakacağız yani böyle giderse. Yani bakın şurada silo yapıyor. Öte yanda benim bir silom daha var. on beş gün oldu sökeli. Kamyon yatıyor. E niye çekmiyorsun kardeşim? Kamyoncular niye yatıyorsun? Ya ben dün kamyon gönderdim. Kamyon yolda. Gelmedi daha. on beş bin lira cezaymış. E tamam da kardeşim burada yükledi. Göz kararı yüklüyoruz yani. Kim bilebilir bunu yani? Ha eskide bugün kantarda yükleniyordu. İstediğin tonaj yüklüyordu adam, vermiyordu. Ama burada kantar yok, bir şey yok. Çiftçinin işi zaten kara düzen olur. Avucunu açıyor, verdiği fiyatı da açıyor. Bugün on üç şeker oranı olur mu ya kardeşim ya?
Çabuk gel oğlum, hadi gideceğim hadi.